Evet, bugünkü videomuzda periton diyalizi yapan hastamızın pansumanını yapacağız. Kateter çıkış yeri bakımını yapacağız. Yine aynı şekilde elleri kuralına göre yıkıyoruz, yıkadık. Malzemelerimizi hazırladık. Dezenfektan solüsyonumuz, batikonumuz, steril gazlı bezlerimiz ve flasterimizi, sehpamızı hazırladık. Şimdi hastamızın pansuman yerini açıyorum. Şu bölge kateter takılırken giriş yapılan bölge. Biz burayı geçen sefer dikişlerini aldık. Dikişler vardı. Şu anda burası kapanmak üzere. Esas bizim için önemli olan nokta burası, kateterin çıktığı yer. Kateterin çıktığı yere herhangi bir dikiş atılmıyor kateter takılırken. Çıkış sağlanıyor sadece. Buranın bakımını düzenli olarak yapmamız gerekiyor. Şu anda doku bütünleşmeye çalışıyor. Evet, pansumanımı açtım. Şimdi elimin kirlendiğini düşünerekten tekrar el yıkamaya gideceğim. Evet, şimdi pansumanımızı yapıyoruz. Batikonumu 1 lira büyüklüğünde gazlı bezimin, steril gazlı bezimin üzerine döktüm. Hiç orta kısmına elimi dokundurmadan şu şekilde bohça yapıyorum. Ve dikişleri alınan yerlere şu şekilde koruma amaçlı olarak bu batikonu sürüyorum. Evet. Aynı işlemi tekrar yapacağım. Yine şu şekilde burayı koruma amaçlı olarak siliyorum. Burayı üçüncü kez siliyorum. Evet, şimdi çıkış yerini silelim. Çıkış yerini silerken daha dikkatli olmam lazım. Hafifçik sol elimle kateteri kaldırıyorum. Sağ elimle ulaşabildiğim noktaya kadar ulaşıyorum. Ve bir geçtiğim yerden bir daha geçmeyecek şekilde hafifçe yuvarlıyorum. Aynı işlemi tekrar yapacağım.
Batikonla kateterin dibinden tamponlayarak şu şekilde. Dibi bizim için çok önemli. Kesinlikle diğer yerlere dokundurup sonra elimizi tekrar dibine değdirmiyoruz. Üçüncü kez aynı şekilde tekrar siliyorum. Tamponlayarak bir geçtiğim yerden bir daha geçmiyorum. Eğer almam gereken bir şey varsa daha sonrasında buraya dokundurabilirim. Ama geriye tekrar kateterin dibine getirmiyorum. Şimdi 3 kez sildikten sonra kateterin dibini tekrar kurulayacağım. Batikonunu bırakmayacağım. Orada ıslaklık kalmayacak. Nemli olmayacak. Tamponlayarak kuruluyorum. Ve her açtığımda kateterin dibini gözlemliyorum. Burada bir kurut oluşmuş mu? Kabuk var mı? Islaklık, bir akıntı olmuş mu? Gibi. Bir kez daha kurulayayım. Hiçbir şekilde nem kalmasın. Direkt üstünü. Evet. Burada herhangi bir akıntı gözlemlersek, bir kanama gözlemlersek, bir sıvının aktığını görürsek mutlaka hemşiremize bilgi veriyoruz. Oranın kuru olması gerekiyor. Dolayısıyla günde bir kere şu aşamada günde bir kere pansumanımızı yapıyoruz. Fakat ileriki aşamalarda bu arayı açabiliriz. Ne zaman ıslanırsa ve banyodan sonra özellikle nemli ortamda kaldığında pansumanı açıp yeniliyoruz. Şimdi kapatacağım. Kapatırken önce gazlı bezi şu şekilde açtım ve ikiye katladım. Şu kapalı alan çıkış yerine gelecek şekilde altına hafifçe yerleştiriyorum. Yerleştirdim. Kateteri çok yukarı kaldırmadan şu şekilde gazlı bezi çapraz kelebek yapıyorum. Ve diğer gazlı bezi de bunun üstüne koyuyorum. Flasterimizi Gazlı bezin üstüne denk gelecek şekilde ve kenarlardan birer parmak kalacak şekilde orantılı bir şekilde yerleştirmeye çalışıyorum. Şu şekilde birer parmak kenar. Şurasının tam oturmadığını gördüm. Oraya bir destek bantı atacağım. Şöyle üstüne gelecek şekilde destek bantını attım. Fakat kateteri diyaliz yaparken olsun, başka bir zaman olsun, buradan çektirmemesi için bir de bir parmak boşluk bırakıp koruma bantı atıyorum. İlk darbeyi koruma bantı önlesin diye. Kateteri şu şekilde yerleştirdim. Şöyle bir çekme söz konusu olursa eğer koruma bantına takılacak. Çıkış yerinin pansumanı bu şekilde. Daha sonra da şu şekilde üzerine. Burada da dikkat edeceğimiz nokta şu dibinden direkt kırılmamasını. Şu şekilde yaptırmıyoruz. Buralardan şu şekilde yaptırmıyoruz. Yuvarlayarak hastayı da rahatsız etmeyecek şekilde yanlamasına bantlayacağım. Sadece tutacak kadar olması yeterli. Pansumanımız bu şekilde bitti. Son bir kontrolümü yapayım. Burada bir ıslaklık kalmasın. Durulama. Evet. Bu sefer bu giriş yerimizi, dikişleri aldığımız bölgeyi artık açık bırakabiliriz. Bir sıkıntımız yok. Periton diyalizi pansumanı bundan ibaret. Bakımı bundan ibaret. Çıkış yerinde kızarıklık var mı, akıntı var mı? Bunları her seferinde kontrol ediyoruz. Bir hassasiyet, dokunduğumuz zaman bir hassasiyet var mı? Bunu hastadan öğreniyoruz. Ve bu şekilde hastamızı takip ediyoruz. Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.